Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar. Sabahına bu ne PK işte sabah sabah. Günaydın, hoş geldiniz. Ne yanlışı Gülten Maviş ya. Gülten Maviş. Yanlış olan bir şey yok. Gülten Maviş.
Kaynamış bu boya bitmiş içinde falan.
Bak ben hastayım. Bak bu adam hasta, sabaha kadar uyumadı. Yanlış olan bir şey ortada yok. Tek başına onlar dörtlü yapıyormuşmuş. Kız Ayşe gönderdiği için aldı Kemal abi. Sonra da çıktı. Ne oyun anlamadım ki. Ne oyunu Gülten Maviş, ne diyorsun sen, anlamıyorum ki ben abla, bacım. Ne oyunu? Oyunluk bir şey yok ki. Bizim şimdi bir de oyun oynayacak zamanımız yok yani. Gelmeyebilirsin Gülten Maviş. Ben herkese saygı duyarım. Gelmeyebilirsin, olabilir. Bir şey diyemem çünkü yani. O sana kalmış bir şey. Ha, ben bir şey demem yani. Ya orada kızlar var yani iki tane. <clears throat> Ayşe gönderdiydi zaten. Hayır, Ayşe attığı için kabul etti zaten Kemal abi. Biz tek Murat'la bundan sonra PK yapmayacağız dedik. Tamam, bu kadar. Konuşup konuşmayacağız diye demedik. O tabii ki bizim evladımız yani. Siz